Evet, hoş geldiniz sevgili Kova, Güneş, Yükselen Ay ve Stelyum Kovalar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir hafta içerisinde neler olacak, neler yaşayacaksınız? Arkadaşlar zamansız bir açılım. Ne zaman denk gelirsen bu senin için geçerli olsun. O niyetlerle açılımı gerçekleştireceğim. Bu arada ruhsal uyanış için, manevi rehberlik için, ruhumuz aslında ne istiyor, biz aslında ne için bu dünyadayız şeklinde bir açılım gerçekleştirdim. Yeni bir seri yaptım. Kanaldan ulaşabilirsin. Tavsiye ediyorum. Çok fazla bu konuyla ilgili geri dönüşler alıyorum. Bence bir bak. Şimdi seni bu hafta neler bekliyor sevgili Kova? Korkular, kararsızlıklar, ikilemler, hangisini yapayım? Ha? <laughs> Zaten bunu başardım. Bir daha yeni bir şey deneyim mi? Mantıklı olan hangisi? Duygularımdan uzak bir yaşam mı sürmeliyim? Arkadaşlar kartlarımı şöyle düzelteyim. Sonra da yorumlamaya devam edeyim isterseniz. Ortalık güzel bir şekilde olsun değil mi? Evet. Burada sanki böyle bir durum var. Sen korkuyorsun kazançlarını kaybetmek ya da işte zaten bir hedefi vurmuşsun bak burada. Zaten vurdum, bir daha vurayım mı? <laughs> Atsam acaba olur mu falan şeklinde düşünüyor olabilirsin. Ve duygularından uzaklaşmak, istediğin şeyleri yani duygusal olarak bağ kurduğun şeylerden uzaklaşmaktan korkuyor olabilirsin. Yakın arkadaşlarından, çevrenden, ailenden, sevdiklerinden uzaklaşmak durumunda kalmak seni rahatsız ediyor olabilir ama duygulardan uzak bir şekilde hareket etmen gerekiyor bu hafta. Bunu söylüyor sana. Korkuların da kayıplar arkadaşlar. Para ne zaman gelecek? <laughs> Bu ilişki yok mu olacak? Bu arkadaşlık bitecek mi? Bunları düşünüyorsun ama göreceksin ki bunlarla ilgili arkadaşlar sen bir uyanış, bir aydınlanma yaşayacaksın. Aslında düşündüğün gibi, korktuğun gibi olmadığını göreceksin. Sana rehberlik eden, sana yardımcı olan kişiler var hayatında. Bunları göreceksin. Belki bunlar kişi de değildir. Anladın mı? Doğada bir şeye bakarsın, oradan ilham alırsın. Bunun gibi bir şey de olabilir diyelim. Aşıklarla beraber sanki karar vermen gereken bir süreçler yaşayabilirsin. Neyle ilgili? Zenginliğe giden o yol, hayatta istediklerini başarmakla ilgili ve işte gönülden geçen o sağlam temelleri atılmış olan şeylerle ilgili. Ben bunu mu istiyorum? Bu kadar çalıştım, çabaladım ama başka şeyler mi istiyorum? Hangilerini yapmalıyım? Benim istediğim bu değildi ki şeklinde olabilir ve bak umursamaz, ilgilenmez, küsmüş, <laughs> ya bu olmayacak, karamsar şekilde düşünen bir ruh halin olabilir. Dikkat et. Bu konuda işbirliği yapabilirsin. Çevrenden destek alabilirsin. Arkadaşlarım bak ben depresyona giriyorum. Bana <laughs> lütfen sahip çıkın diyebilirsin. Ve işte gelin bak yeni somut bir şey yapalım diyebilirsin. Bu somut şey seni hayata tekrar bağlayabilir ya da gitmek istediğin yönde sana ilham olabilir diyelim. Seni güçlendirecek bir şeyden bahsediyorum sevgili Kova. Bak. Şeytan. Neymiş bu şeytan? Merak ettim. He. Arkadaşlar içinde bir vesvese. Hak ettiğimi alamaz mıyım? Alır mıyım? Aman şöyle mi olur? Böyle mi olur? Karşıma engeller çıkar mı? Evet, sürekli negatiflik. Açıkçası şeytanın buradaki rolü bu. Takıntılar arkadaşlar. Sen burada sanki istediğinin karşılığını, hak ettiğinin karşılığını almayacağını düşünüyor olabilirsin. İnsanlar bana bu konuda dürüst yaklaşımlar sergilemezler diye düşünüyor olabilirsin. Geçmişten çünkü edindiğin şeyler hep bu yönde olmuş ve sen bunlara bağlı kalarak düşünüyorsun. Bunlara bağlı kalarak hareket ediyorsun ama bak şu kart seni ilahi olarak korunduğunu anlatıyor açıkçası. Önüne çıkan engellerin bir bir kaldırıldığını anlatıyor. Senin artık gitmen gereken bir yön var ve o yönü görmek için bak kedi seni dürtüyor, kuş orada cikliyor. Kafanı çevirsen göreceksin o güneşi. Anladın mı? Parlayacak o güneş. Artık senin hak ettiğini alacağın bir dönem olacak. Tabii ki kimileriniz için ben sanmıyorum ama aranızda haksızlık yapmış, birilerinin hakkına girmiş insanlar varsa onlar da tersi yönünde etkiler alacaktır arkadaşlar. Ama gidip de öyle Nuh Nebi'den kalma geçmiş çok hakkını, bedelini ödediğini düşündüğün şeyleri de getirip düşünmeye kalkma. Sevgili Kova, sen çok düşünürsün çünkü. Kesin bu yüzden oldu deme yani, anladın mı? Şimdi sana iki tane başlık. Gel bakalım. Aziz diyor. Bilgelik, olgunluk. Hadi bakalım, bir de çaba diyor. Hemen bunları da yorumlayalım. Bilgelik, olgunluk, düşünerek, olgunca hareket eden, ne istediğini bilen eril bir enerji ve bazen fiziken ve yaşça büyük olan, sözü geçen bir zattan bahsediyor arkadaşlar. Şimdi önünde senin bir rehber olabilir. Akıl danıştığın, sana yol gösteren, kararsız kaldığın konularda sana doğruyu gösteren bir kişi olabilir. Bu kişiyle bir <laughs> hasret, bir gönül bağı vesaire de olabilir. Bunu da söyleyelim. Çok yakın arkadaşındır, dostundur. Bilmiyorum artık, düşün bakalım. Aile, akraba onlar da olabilir. Tabii ki kimileriniz için baba vesaireyi de anlatır arkadaşlar. Burada siz bu kişilere içinizdekileri doğru bir şekilde aktarırsanız, içinizde saklı tuttuğunuz kimselere söylemediğiniz şeyleri doğru bir şekilde aktarırsanız onlar da size doğru bir şekilde yön gösterecektir. Buradaki kritik nokta bu. Siz doğru şekilde aktarmazsanız aman onu gizleyeyim, bunu saklayayım, şu da bana kalsın derseniz gizli saklı o zaman olmaz, değil mi? Bak sana çok güzel bir strateji çizecek bu kişi. Hayatta aslında başarılı olduğunu ama senin başarısızlıklara odaklandığını söyleyecek ve sana somut bir yol haritası çizecek bu kişi. Bu kişiyle bence bir görüş. İhmal etme diyelim. Çabadan bahsediyor. Çaba Ulaşmak istediği amaç uğruna uğraş vermek, çabaya girmek, çok çalışmak, emek vermek, inançlar uğruna mücadele etmek kısmını anlatıyor. Arkadaşlar sanki bir arkadaşlık, bir ortaklık ya da bir aşkla ilgili <laughs> bir şeylerle ilgili bir şey olsun diye çok fazla mücadele ediyor olabilirsin. Çok fazla geçmiş enerjilerle savaşıyor olabilirsin. Çevrede ya da zihinde oluşan işte farklı şeyler olur. Vesvese diyelim. Onlarla mücadele ediyor olabilirsin ama sen burada galip geleceksin. Yani belki zihnin sana diyor ki o sana ihanet edecek, o sana şunu yapacak, o sana bunu yapabilir. O ama işte güvenme, aman şöyle yapma. Sen bunların hepsini kılıçtan geçireceksin ve zafere ulaşacaksın diyor. Gönülden istediğin, tutkuyla hareket ettiğin bu konuda başarı senin olacak. Bak bu mücadele dönemi de artık bitecek. Bunun üstüne gördün mü? Mücadele ediyorsun ya o zihinsel enerjilerle. Onun artık biteceğini söyleyebilirim ve beklenti içerisinde olduğun bir şeyler de artık gelişecekler, gerçekleşecekler. Şu kuleye bir tane daha alalım. Doğru. Duygu yoğun, <laughs> duygusal doyuma ulaşılmış güzel bir hafta seni bekliyor olacak. Bak bu beklenti içerisinde olduğun şeylerle ilgili de bir tane de onu alacağım hadi. Evet arkadaşlar sanki o gönülden istediğin şey sana doğru geliyor. Biraz zaman olabilir ama bununla ilgili böyle ufak tefek şeyler de görebilirsin diyebilirim. Sevgili Kova, şimdi senden bazı isteklerim var. Nedir? Kanalı beğen, paylaş, abone ol, arkadaşlarına gönder ve yorum yap. Aynı zamanda arkadaşlar benden bireysel danışmanlık almak isteyenler aşağıdaki linkten bana ulaşabilirler ve o formu doldurarak aynı zamanda işte soracağınız sorular vesaire onları konuşuruz. Aynı zamanda Instagram, Twitter hesap, Twitter diyorum ya. <laughs> TikTok hesapları açıldı. Oralardan da etkileşim halinde olabiliriz. Takip edebilirsiniz ve işte sorular sorabilirsiniz, konuşuruz diyelim. Son olarak arkadaşlar çok uzattım ama kanalın katıl bölümü açıldı. Hem bana destek olmak hem de istediğiniz şeyi almak için. Orada bazı seçenekler var. Sizlere özel yapılan açılımlar, aynı zamanda oranın kendi grubuna özel, oraya niyetle yapılacak olan açılımlar, çok farklı açılımlar hem de bunlardan daha detaylı, derin, ne yapman gerekiyor, şu konu karşısında ne yapabilirsin şeklinde detaylı detaylı açılımlar olacak. Onlarla ilgili de arkadaşlar o bölümü inceleyebilirsin. Hadi bakalım, kendine iyi bak. Görüşürüz. Bye bye.